Ulan teyzemin oğlu, helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun lan. Lan var ya, kariyer sen sende, aşk desen sende. Ulan yetmedi, bir de üzerine miras kaldı. Vallahi helal, hoş olsun. Yok be abi, Allah'ım. Ne yok be lan? Baksana oğlum, kolay mı lan? Kolay mı oğlum? Küncü kadar yüzük yapıyorsun, milli, ta dünyanın öbür ucundan satın almaya geliyor. İşte kariyer bu. E aşk desen o da sende. Bak hâlâ maşallah. On numara beş yıldız kız. E bir de üzerine miras kaldı. Lan ne istiyorsun lan? Ne yapıyorsan yapmaya devam et kardeşim. Bazı şeyler tesadüf olmuyor. Güven bana. Yalan söyledim Ali'ye. Yalan mı söyledin? Nasıl? Selma'nın kim olduğunu bilmiyor Bilmiyor. Yani bu anda eski bir nişanlım olduğunu biliyor. Ama bugün gelenin ne olduğunu bilmiyor. Ha. Öyle Selma'yı bir anda görünce karşımda ne bileyim bir şey diyemedim abi. Yani nereden başlanır, nasıl anlatılır? Oğlum sen de haklısın lan. Ne anlatacaksın şimdi sen kıza? Nereden başlayacaksın <laughs> ya? Oğlum, zaten efsane var. Kolye var. Yangın var. Aşk var. İşte onun yerine ben de yalan söyledim. E söyle. Yalan söylenen bir şey oğlum. Ben her gün söylüyorum mesela. Bak mesela bugün Çetin abiye dedim ki Çetin abi hiç rahat ol. Kiran dedim benim hesabımda. Sana dedim en yakın zamanda atacağım. Halbuki attı mı? Neyi bekliyorsun? E yalan işte. E Altan, garibim bırak kız artık maaşını istemeyi geçti. Benden borç istiyor. Onu bile geçiştiriyorum. Niye? Çünkü zırt. Oğlum ben daha bugün lan anneme lan anneme bir yalan söyledim. Ne dedin? Hayatımda biri var dedim. Kim? Kim ne işte bilmiyorum, yalan. <laughs> Niye öyle dedin? E üzerime geldi, geldi dükkana yok dedi, yeter artık dedi, senin dedi yaşın geldi dedi, evlen artık dedi, neyi bekliyorsun dedi, ben dedi etrafı dedi dünya kadar dedi altın verdim, onları dedi toplamam lazım. Bir ara gaza geldi, seni dedi doktora göstereceğim dedi yani. Doktora <laughs> mı Delirtti beni, oradan giriyor, buradan giriyor, üzerime geldi, ben de buraya kadar gel dedim, var. Var dedim, benim dedim, yavukluğum var dedim. Annem ne yaptı? <laughs> ne yaptı? el attırdı. Ulan dedi madem dedi sevgilim var dedi. Getir dedi. Mihran'ın nişanına getir dedi. <laughs> ne yapacaksın Atasa şimdi? Bilmiyorum. Birini bulacağız işte. Ulan nereden bulacağım? Ne bileyim. Eski sayfaları karıştıracağım işte. Biraz rehbere bakacağım. Şeytan diyor bul birini. Anlaş. Getir senin nişana da. Hatta üzerine bir de düğün yap. Etrafta ne kadar altın varsa hepsini topla. Annem de rahat etsin, ben de rahat edeyim. Ha ne diyorsun? <laughs> Of. ne diyeyim? Senin durumun benden kötü. Oğlum sen beni boş ver. Ben yırtarım. Sen ne yapacaksın asıl? Ha? Selma geldi. İstanbul'da. Ee? Mihran? Sen bir daha aşık olma da Selma'ya. Diyen kaçtı kardeşim.